Ege Havzası'nda dört önemli medeniyet kurulmuştur. Girit, Akalar yani Mikenler, Yunanlılar diğer adıyla Dorlar ve Hellen yani Makedonya İmparatorluğu. Ege medeniyetlerinin temelini oluşturan Girit medeniyeti ile başlayalım. Bu medeniyet şehir devletlerinden oluşur. Bir ada devleti olduğu için dışarıdan etkilenmemiş ve tarih öncesi dönemleri sırasıyla yaşamıştır. Mimaride gelişmiş, çok katlı saraylar yapmışlardır. Knossos Sarayı buna örnektir. Adada huzur ve barış olduğu için şehirlerin etrafında sur yoktur. Güçlü bir donanmaya sahip oldukları için adayı da surlarla çevirmemişlerdir. Giritliler ayrıca Grekçenin temelini atmışlardır. Bir diğer Ege medeniyeti Akalar yani Mikenlerdir. Milattan önce iki binde Balkanlardan gelen Akalar Mora Yarımadası'nda ve Girit'te hakimiyet kurmuş ve polis denilen şehir devletleri şeklinde yaşamışlardır. Deniz koloniciliği yapmış, kolonilerini ikinci vatan olarak görmüşlerdir. Kuyu mezarları önemli eserlerindendir. Boğazların hakimiyeti için Truvalılarla yaptıkları Truva Savaşı önemlidir. Anadolulu kör bir şair olan Homeros'un İlyada adlı destanı on yıl süren Truva Savaşı'nın son sürecini konu almaktadır. Odessa adlı destanında ise Truva Savaşı'ndan yurtlarına dönen komutan Odysseus ve askerlerinin başlarından geçen maceralar anlatılır. Akalara son veren Yunanlılar yani Dorlar, milattan önce bin iki yüz yılında Yunanistan'a hakim olmuştur. Polis denilen şehir devletleri halinde yaşamışlardır. Atina, Tebai, Korint, Sparta, Larissa en önemli şehirleridir. Denizcilikte ilerlemişler ve kolonicilik faaliyetlerinde bulunmuşlardır. Kolonilerini yerleşme amacıyla tutmuşlardır. İlkel demokrasinin uygulandığı polislerde Arhon adı verilen yöneticiler seçilir. Kargaşa dönemlerinde altı ay süreyle tiranlar yönetime el koyar. Sınıf farklılıklarından doğan huzursuzlukları gidermek amacıyla yapılan Dragon, Solon ve Kleisthenes yasaları Atina'da demokrasinin gelişmesine büyük katkı sağlamıştır. Bu yasalar toplumsal eşitsizliği önlemeye çalışan kapsamlı yasalardır. Persler ile yapılan Maraton Savaşı'ndan sonra Yunanlılar, Perslerin Yunan şehirlerini işgal etmesine engel olmuştur. Pers tehdidi bittikten sonra Atina ile Sparta arasında yirmi yedi yıl süren Peloponnesos Savaşları yaşanmıştır. Bu savaşın nedeni Atina'nın güçlenmesi karşısında Sparta'nın tedirgin olmasıdır. Yapılan savaş iki tarafı da yıpratmış ve Yunan siyasi birliğinin oluşumunu engellemiştir.
Ege medeniyetleri felsefede Aristo, Platon, matematikte Pisagor, Öklid, Thales, edebiyatta Homeros, tarihte Tukidides gibi önemli bilim insanlarını yetiştirmiştir. İyonlarla birlikte Fenike alfabesinin gelişimini sağlayan Yunanlılar, başta Zeus olmak üzere Olimpos Dağı'nda oturan tanrılar ve tanrıçalar adına düzenledikleri yarışmalarla olimpiyatların temelini atmışlardır. Onların mitolojik hikayelerinden tiyatro ortaya çıkmıştır. Bölgeye daha sonra zayıflayan Yunan şehirlerini ele geçiren Makedonya Krallığı yani Hellen İmparatorluğu hakim olmuştur. Makedonya Krallığı'nı kuran ikinci Filip'ten sonra yerine oğlu Büyük İskender tahta çıkmıştır. Büyük İskender, İonya şehir devletlerini Pers istilasından kurtarmak için milattan önce üç yüz otuz dört yılında Asya seferine çıkmıştır. Sınırlarını Hindistan'a kadar ulaştırmıştır. Asya Seferi ile Anadolu, İran, Mezopotamya ve Mısır ele geçirilmiş, Perslere son verilmiştir. Büyük İskender sefere giderken yanında bilim insanlarını götürmüş ve seferden dönerken de bilim insanlarını beraberinde getirmiştir. Böylece Doğu ve Batı kültürünü sentezleyerek Helenizm düşüncesinin doğmasını sağlamıştır. Asya Seferi, Doğu ve Batı ticaretini ayrıca kültürel etkileşimi artırmıştır. Büyük İskender tarafından İskenderiye, İskenderun ve Biga gibi kültür ve ticaret şehirleri kurulmuştur. Büyük İskender'in ölümünden sonra ülke Makedonya, Asya ve Mısır krallıkları olmak üzere üçe ayrılmıştır. Bu süreçte Anadolu'da zamanla yeni krallıklar ortaya çıkmıştır. Bitinya, Pergamon, Kapadokya, Kilikya ve Pontus krallıkları. Bergama'daki Zeus Tapınağı ve Asklepion Sağlık Merkezi Helenistik dönemden kalan önemli eserlerdir.